Konya, M.Ö. 7000'li yıllardan itibaren insanlık tarihi açısından önemli medeniyetlere sahne olmuş, oldukça zengin bir kültürün izlerini bağrında taşıyan, Mevlana gibi yetiştirdiği İslam büyükleriyle gönülleri fetheden, tarihi İpek Yolu'nun ticaret ve konaklama merkezi olarak adeta bir müze şehir kimliğine sahip olan istisna bir şehirdir. Sırçalı Medrese, Anadolu Selçuklu Devleti zamanında devlet adamı Bedrettin Müslih tarafından 1243'te yaptırılmıştır. Medresenin mimarı, ana eyvan kemerinin sağ tarafında bulunan bir kitabeye göre Tuslu Mehmet Efendi'dir. Yapının içi çinilerle bezelidir. Halk arasında çini kelimesi yerine daha çok sırça denildiğinden bu adı almıştır.
Sırçalı Medrese, Alaaddin Tepesi'nin güneyinde yer alan Selçuklu döneminin en önemli eğitim öğretim kurumlarındandır. Sırçalı Medrese'yi 1242-43 yıllarında Bedrettin Muslih isimli bir devlet adamı yaptırmıştır. Hoca lakabıyla tanınan bir kişidir. Dönemin en saygın, en tanınmış devlet adamlarından birisidir. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde Alaaddin Keykubat'ın oğlu Gıyasettin Keyhüsrev döneminin Konya'daki açık avlulu, iki katlı, iki eyvanlı medrese gruplarından olması açısıyla ayrı bir önem taşımaktadır ve Konya'daki iki katlı medreseler içerisinde de tek örnektir. Bu bakımdan Sırçalı Medrese tarihte Bedrettin Muslih ya da Muslihiye Medresesi olarak geçmekle beraber çok zengin çinilerinden dolayı halk arasında bir benzetme yapılmış. Çini anlamına gelen sırça sıfatı da bundan sonra eklenmiştir. Günümüzde Konyalılar tarafından Sırçalı Medrese adıyla bilinmektedir. Dolayısıyla Sırçalı Medrese Selçuklu döneminin en zengin çinileriyle tanınan medreselerimizin başında yer alır. Ancak ne yazık ki 19. yüzyılın sonundan itibaren çinilerin büyük bir kısmı dökülmüş, medresede eğitim öğretim sistemi aksamış, kaderine terk edilmiş. Bundan dolayı da günümüze çok fazla çini örnekleri kalmamıştır. Buna rağmen bugün yine de Sırçalı Medrese giriş eyvanında, ana eyvanında ya da yandaki revaklı bölümlerde çinileriyle bilinen döneminin en güzel çini örneklerinin bulunduğu eserler arasında yer alır. Tabii ki bugüne kadar Sırçalı Medrese'nin bir vakfiyesi günümüze ulaşmamıştır. Ancak yaptıran şahıs Bedrettin Muslih, Sırçalı Medrese'yi inşa ederken fıkıh ilimleri okutulmak üzere vakfetmiş. Dolayısıyla fıkıh ilminin okutulduğu bir medrese olarak da döneminde ayrı bir ayrıcalık taşımıştır. Bedrettin Muslih Medresesi ya da diğer adıyla Sırçalı Medrese çok zengin taç kapısıyla öncelikle dikkati çeker. Taç kapı bugün döneminin orijinalliğini koruyabilen, ayakta kalabilen nadir örnekler arasında sayılmaktadır. Ve kendisine münhasır bir cephe anlayışıyla dikkati çeker. Kitabesi de taç kapının üzerindedir. Taç kapıdan sonra girilen giriş eyvanı, tonozla örtülü olan giriş eyvanının sağında Bedrettin Muslih'in türbesi yer alır ki, türbesi de yine üzerindeki örtü sistemiyle zengin tuğla, sırlı tuğla örtüsüyle ve içerisindeki sandukalarındaki çini kalıntılarıyla da yine döneminin en önemli örnekleri arasındadır. Bu bakımdan Sırçalı Medrese'yi sıradan bir eğitim öğretim kurumu değil, dönemin bütün özelliklerini en iyi şekilde ifade eden bir eğitim kurumu olarak kabul etmek gerekir ki, Özellikle de medresenin ana eyvanının iki tarafında birer kitabe yer almaktadır. Bu kitabelerden soldaki bugün yerinde kalmakla birlikte sağ taraftaki kitabe ne yazık ki 19. yüzyılın sonunda muhtemelen 1890'lı yıllarda çalınmış ki 95 falan olarak kabul ediyoruz. Çalınmış. Bugün Berlin İslam Eserleri Müzesi'nde sergilenmektedir. 1896 yılında da Avrupa'daki bir kongrede bildiri olarak sunulmuştur. Ben bunların şeyini de anlamlarını da şöyle kısaca şöyle söyleyebiliyoruz. Bu 1896'da çalınan ve Moritz tarafından bildiri olarak okunan kitabda şöyle diyor. Dünyada bir eşi olmayan bu eseri ben yaptım. Ben kalmıyorum fakat bu eser ebediyen hatıra kalacaktır diye bir ifade yer almaktadır. Soldaki yerinde kalan kitabede de Ameli Muhammed bin Muhammed bin Osman el-Benna et-Tusi ismi geçmektedir ki buradan da biz bu eseri yapan ve çinilerini yapan ustanın Tuslu bir usta, Horasan'dan, Türkistan yöresinden gelen Tuslu bir usta tarafından inşa edildiğini, muhtemelen mimarisiyle beraber çinilerinin de bu usta tarafından yapıldığını anlıyoruz. Bu kadar önemli bir eser tabii ki dünyada pek çok sanat tarihçisinin dikkatini çekmiş. 15. yüzyıldan itibaren Konya'ya gelen pek çok seyyah, araştırmacı, sanat tarihçi tarafından hep özellikle takip edilmiş, gezilmiş, görülmüş ve incelenmiştir ki bunlar içerisinde Evliya Çelebi'den tutun da özellikle 19. yüzyılda batılı sanat tarihçilerin çok dikkatini çeken bir eserdir. İşte bunlardan birisi Teksiyer'dir. Texier bu eseri görmüş, çinilerinin çizimlerini yapmış hatta, planlarını çizmiş. Tabii ki biraz eksik olmakla beraber o dönem için çok önemli kaynaklardan birisidir. Arkadan işte Moltke'nin, Friedrich Zarre'nin, Leutwett'in, Clement Huart'ın Konya ile ilgili yapılan araştırmalarında hemen hepsi bu eserden sitayişle bahsetmişler. Önemini ve çinilerini özellikle de ön planda anlatmışlardır. Bundan sonra bizim yerli sanat tarihçilerimiz de bu eserle çok ilgilenmişler. İşte en eski araştırmacılardan Oktay Aslanapa'dan tutun da Suud Kemal Yetkin'e kadar, Katerina Ottodorn'dan Şerare Yetkin'e kadar hem mimarisini Zeki Oral'a kadar hem mimarisini hem de çinilerini kaynaklarda çok detaylı bir şekilde araştırmışlardır ki bunlar içerisinde en son Sırçalı Medrese'yi en geniş bir şekilde hazırlayan ve bilim kamuoyuna geniş bir kitap halinde yayınlayan hocalardan, araştırmacılardan birisi de bendeniz Yaşar Erdemir'dir. Dolayısıyla Konya'daki Selçuklu eserlerinin nadide örneklerinden birisini teşkil eden Sırçalı Medrese'nin Selçuklu mimarisinde, Selçuklu sanatında, Selçuklu çiniciliğinde, Selçuklu eğitim ve öğretim kurumları arasında çok ayrı özel bir yeri vardır. Karatay Medresesi'nin, İnce Minareli Medrese'nin açık avlulu, iki katlı, daha da değişik eğitim sistemiyle öne çıkan yapılar arasında ilk sırayı alıyor desek yeridir.
Selçuklu döneminde Konya'da yapılan diğer yapılarda olduğu gibi burada da çeşitli malzemenin bir arada kullanıldığı görülmektedir. Duvarların çoğu moloz taşındandır. Aralarına yer yer ahşap kuşak ve hatıllar yerleştirilmiştir.
Ben tırnak içerisinde bu eser için şöyle bir ifade kullanmıştım kitabımda. Eğer Sırçalı Medrese'nin çinileri günümüze kadar sağlam kalabilseydi, Konya'da Karatay Çini Müzesi'nden sonra ikinci bir Çini Müzesi Sırçalı Medrese Müzesi olacaktı. Gerçekten de bu kadar zengin çinileriyle bilinen bir müzedir. Ne yazık ki 1960'lı yıllara kadar kaderine terk edilmiş, 1961 yılından itibaren restorasyonu yapılarak daha sonraki ilavelerle müze haline getirilmiştir. Bugün Sırçalı Medrese Mezar Anıtları Müzesi olarak literatürdeki yerini almıştır. Tabii ki son yıllarda Konya müzeleri içerisindeki bu mezar taşlarının bir kısmını yerinden oradan çıkarıp taşıdılar. Etnografya Müzesi'ne taşıdılar. Sembolik olan bazı örnekler hala içeride sergilenmektedir. Bugün hem de aynı zamanda anıtlar, röleve ve anıtların da bir yeri olarak şu anda faaliyetini, kurum olarak faaliyetini sürdürmektedir.
Selçuklu medreselerinin bir şanssızlığı var. 19. yüzyıldan itibaren, özellikle sonlarından itibaren medreselerde eğitim öğretim sistemi büyük oranda aksadı. Ve kaynaklara baktığımız zaman, Konya Şeriye sicillerine baktığımız zaman medreselerin 1900'lü yıllardan itibaren büyük oranda eğitimlerinin aksadığını, öğretim görevlerini sürdüremediklerini biliyoruz. Bu şu anlama gelir. Kullanılmadığı zaman terk edilen bir yapının çok hızla tahrip olduğu anlamına gelir ki gerçekten Sırçalı Medrese de bundan nasibini almıştır. Ve özellikle de 1920'lerden sonra çıkan bir kanunla biliyorsunuz medreselerin, tekke zaviyelerin kapatılmasıyla ilgili kanundan sonra medreselerde tamamen eğitim sistemi durmuştur. Ki 1924'lerden sonra başlar bu. Bundan sonra medrese süratle yıkılmaya, harap olmaya yüz tutmuş. 1950'li yıllara gelince tamamen bir yığıntı haline gelmiştir. Konya Müzeleri Müdürü bu konuda merhum Mehmet Önder'in büyük şeyi vardır, katkısı vardır. Onun çabalarıyla Sırçalı Medrese'nin yıkıntıları kamyonlarla topraklara taşıtılarak restorasyonuna başlanmış. Özellikle 1960'lı yıllarda restorasyonuna başlanmış, 61 yılından itibaren. Peyderpey restorasyonu devam ederek 1970 küsürlü yıllara kadar bu restorasyon devam etmiştir. Ve ondan sonra da eserleri müze haline getirilmiştir. En güzel eğitim yapılamadığı zaman, öğretim yapılamadığı zaman medreselerin en iyi korunabilme şeyi, özelliği ancak kullanımıyla mümkündür ve müzeye çevrilmiştir. Diğer Karatay gibi, İnce Minareli gibi Sırçalı medresede müze haline çevrilmiş. Dolayısıyla da kullanılması nedeniyle de bakım ve onarımları yapıldığı için de günümüze sağlam olarak gelebilmiştir.
Konya'da biraz daha sapada kalan bir medresedir. Alaaddin Tepesi'nden Sahibata Külliyesi'ne giden yolun kenarında olan bir medrese. Çok da tepeye çok yakın olan bir medrese. Bugün özellikle turistlik açıdan, turizm açısından, uzmanlık çalışmaları açısından, çini çalışmaları açısından, mezar anıtlarının incelenmesi açısından Sırçalı Medrese son derecede önemli bir kurumdur. Herkesin gidip görmesi, detaylı incelemesi eminim ki herkese büyük bilgilerine, bilgi dağarcıklarına büyük katkı sağlayacaktır. Bu bakımdan ayrı bir bizim kültürümüzde, sanatımızda, özellikle Selçuklu döneminin sanatını yansıtması açısından ayrı bir önemi, ayrı bir değeri vardır. Konya'da Selçuklu döneminde çok sayıda medrese var iken bugün ne yazık ki ayakta kalan 3 tane medrese var. Karatay Medresesi, İnce Minareli Medrese ve Sırçalı Medrese. İşte Aligav Medresesi yeni restore edildi. Artık işlevini yerine getirmeye başlayacak. Çok sayıda onlarca ifade edilen medreseden kalabilen nadide örneklerden birisi. Bu bakımdan turizm açısından da son derece önemlidir. Konya'da turizmin eğer gelişmesi, ilerlemesi, çok sayıda turistin Konya'da gelmesini temin etmek istiyorsak bu medrese başta olmak üzere diğer medreselere de özellikle önem göstermesi gerekir. Sırçalı Medrese bu konuda diğerlerine göre en şanssız olan medresedir. Karatay'ı, İnce Minareli'yi daha kolay görme imkanı olduğu halde bunun birazcık içeride kalması ve ulaşımın da trafiğin de burada çok yoğun olması buraları gezip görme sıkıntısını da beraberinde getirmektedir. Ama buna rağmen, her şeye rağmen hem taç kapısındaki zengin taş dekorasyonuyla, hem tuğla süslemeleriyle, hem çini süslemeleriyle, hem de türbesinin kendine has örtü ve dekorasyonuyla gidip görülmeye ve araştırılmaya değer ve başkalarına da anlatmaya değer medreseler arasında yer almaktadır. Bunu ihmal etmemek gerekir.